Dök bakalım çok az. Asaf, ne deneyi yapıyoruz? Deney yapmıyoruz gerçi de kurtlu elma etkinliği yapıyoruz değil mi? Kurtlarımıza... Hadi bakalım kurt...
Çekmemişim daha.
Çekmemiş misin? Tamam, çok az bir şekilde.
Şimdi şimdi kurttan
Çok az ama az. Bak, verir misin bana?
Aa, oldu.
Çok az bir şey yap.
Yapacağım.
Tamam. Tamam, bak şimdi. Kurtlar nasıl şimdi faaliyete geçiyor? Hemen ısıracaklar elmayı, bitirecekler. Bir bak bakalım. Ona da dök.
Odayı
Oo. Gördün mü? Hareketlenmeye başladılar Asaf kurtlar. Elmayı tüketecekler senin elmanı. Gördün mü?
yemiyorlar.
Yiyorlar ya.
Bakayım.
Bak şunu, şunları yemişler hep. Şunların üzerine birazcık daha su dök.
Daha var mı?
Var mı içinde su, yok mu?
Yok.
Su al o zaman biraz. Hadi. Ay, yeşil kurt mu bunlar?
İyi, kötü mü?
Ee, kötü sence? Elmayı, elmamızı tüketecekler Asaf. Tamam, ona döktün ya. Diğerlerine dökmelisin.
Döktüm ya onları.
Sevdin mi bu etkinliği?
Sevdim.
Ne yapıyoruz peki biz?
İyi. Çekmiş mi?
Bilmem, çekmiş mi? Bak bakalım. Öyle az az, az az yap ama. Az yaparsan daha iyi olur. Bak Asaf. Çok az döküyorsun, bak her yer ıslanıyor. Gördün mü? Tamam. O aldı artık suyunu. Alttaki ne yap? Hayır hayır, oraya değil. Kurtların üzerine dök. Kurtların üzerine dök ki.
Ben çeşme yaptım, o yüzden ıslattım.
He.
Sen bilmiyor musun çeşmeyi?
Bilmiyorum.
Sana öğreteyim mi? Bak buradan su akıyor geliyor aşağıya çeşmeden.
Öğret. Evet. Evet.
Buradan akıyor sulara.
Pe- peki.
Çiçeklere iptal var ya, onlar susuyor ya canım.
Hı hı. Evet. Peki çeşmeyi sürekli açık bırakmalı mıyız Asaf?
Bırakmamalıyız.
Evet, sularımıza dikkat etmeliyiz değil mi Asaf?
Hı hı.
Söyle arkadaşlarına, söyle dişlerimizi fırçalarken, ellerimizi yıkarken suyu açık.
Onlar bilmiyor mu?
Bilmiyorlar herhalde, bilmiyorum. Anlat sen anlat bir de. Onlar senden dinlesin bakalım.
Benden niye dinliyormuşlar?
<laughs> Ne bileyim, belki sen senin söylemeni istiyorlardır arkadaşların. Senden duymak istiyorlardır.
Onlar beni seviyor mu için benden dinliyor?
Evet, sevdikleri için. Kurtlarını gördün mü Asaf? Yemyeşil kurt oldular. Hepsi elmaya saldırdılar. Farkında mısın? Ay, elmayı yiyorlar Asaf. Hiç bırakmayacaklar bize elma.
Gerçek mi? Anne.
Gerçek değil de ama elmayı yemişler. Farkında mısın? Asaf. Muhammed Asaf.
Diğerinin buna geldi. İlk bunlara geldi.
Hı.
Bunlara gelmedi.
Tamam bakalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Ha, çektim. Burada arkadaş.
Lar.
Arkadaş.